Herkese selamünaleyküm. Burhan abiden sevgiler, saygılar. Yeni bir haftaya başlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölüm için görevlerimizi yapıyoruz. Şu anda Undead King ve Black Mummy görevlerini bitirdik. Onları teslim edeceğiz. Şöyle veriyorum görevleri arkadaşlar. Görevlerimizi teslim ettik. Eksimizi ve B P'mizi almış olduk arkadaşlar şu anda. Bu görevleri bitirmiş olduk ve haftaya başlangıç yaptık. Bakalım bu haftada neler yaşayacağız. Grup zindanı bitirdik. Arkadaşlarımızla beraber kestik. Maalesef boş çıktı arkadaşlar. Hiçbir şey atmadı bize. Herhangi bir şey alamadık. Grup zindanı bu şekilde tamamladık.
Flame Rock atmayalım mı beş dakika?
Çakır.
Zaten kesiyor birisi ama
E biz de onu keselim o zaman madem.
Süleyman Çakır Malisli.
Havada öldürdün adamı abi. El insaf ya.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Aha, keklik var önümüzde. Ama bizdenmiş o.
Ama o pek keke benzemiyor o.
Yavrum kurtulamazsın. Boşu boşuna uğraşma.
Direkt ton atması lazımdı. Orada hata yaptı o.
Murtçu gel.
Yürü üstüne yürü.
Dayanması çok zor onun. Yukarı çık.
Dün buradaydık zaten. Buralar hep
Geliyorlar. Kaç kaç sağa kaç.
kimmiş bunlar? üç kişiler ya. İlaçla şurayı alalım ya.
Mehmet abi dalacaklar direkt. Adam direkt zaten C C atın Mehmet abi minördeyim. Öldü.
Direkt ben düştüm bile.
Atamadık ki. C C de atamadık ki. Ar- arkaları geldi bunların.
Tam C C'yi alıyordum, düştüm.
Bunlar kaç kişi ya? Bu kadar.
Vallahi hiç öyle üç beş kişiyle falan olmuyor bu işler. Adamlar patır patır kesiyor.
Gel gel. Kaç kaç gel gel.
Oradan çıkın, hiç uğraşmayın.
Gökhan. Bir partiyle baş edemeyiz biz.
Harpi mi aldınız siz?
Harpy ile Undead King duruyor benim üzerimde.
Tamam, Andit zaten üstümde var benim. Harpiyi de aldım. Soldan geliyorum.
Tamam, yürü.
Aa, adam varmış içimizde asas. Aydın abi sendeyim.
Bana bir minor atın da.
Minördeyim. Sendeyim, sendeyim.
Adamı kitlesem daha iyi olmuyor mu sana minor atmak yerine? Üstümü çöp doldurmuşsunuz ya.
O çok kalaba.
Abi gel gel.
Ay, Aydemir uğraşma, dön oradan.
Ay bizimkiler de var. Gel bizimkileri alalım abi. Duvar adam.
Bizimkiler bastı abi.
Şu anda Diviner'lardayız.
Çok girmeyelim. Vallahi iniyorlar.
Sağdan gel.
Gel.
Onlara bulaşmayalım. Evet.
Gel gel Burhan abi.
Çekil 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 çekil.
Gel gel.
Aa kilitlendim minör.
Sendeyiz.
Kureni aldım ama dayanmam.
Burhan abi kalkma. Ge- geldik biz.
Kürle buraya gelme yalnız. Burada üç parti var. Evet arkadaşlar, biraz P K attık. Görevimizi de bitirdik. Undead King'e gitmeyi düşünüyoruz şimdi. Black Mummy görevini aldık. Biraz da onu kestik. Şu anda bir hem P K atacağız hem Undead King'e gideceğiz.
Bence Deep Dort'a gidelim ya bu görev bittikten sonra.
Gidelim.
Tamam.
O Discord süper ya. Mağaranın içinde bir de.
Orayı ben çok sevdim ya.
Üç kişi gayet iyi dönüyorduk yani.
Burhan abi de var. Bu akşam çerez gibi gider vallahi oraya.
Evet, şansımızı.
E, biz de öyle yapıyoruz abi zaten.
Evet şeker sekiz.
Bizim her akşam yaptığımız bu Burhan abi.
Olması gereken de bu zaten. Hem P K'nı atacaksın, hem eksini kasacaksın, hem drop'unu düşüreceksin.
E, ölmeyi de dert etmiyoruz biz.
Ya önünde sonunda öleceksin, ölmeyeceksin diye bir şey yok ki.
Dün bir eksenimizi de aldık.
Aynen.
Daha ne olsun? Kişi başı on em düştü.
Darkness'a girdik arkadaşlar. Çoğu yaratığı kesmedik. Genel olarak bossları kestik. Buraya kadar geldik. Sadece bunu düşürebildik. Bir iki de bunlar var arkadaşlar. Çok fazla bir şey kesmedik. Bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar. Solo zindanın ilk kısmında maalesef bir şey alamadık. Sadece yedi bin dört yüz yirmi dört gold geldi. Üzerimizde de sekiz tane pot kırmızı, yirmi beş tane de mana var arkadaşlar. Düşürebildiğimiz şu anda bu. İkinci hakkımıza gireceğiz. İkinci hakkımızda da pek bir şey alamadık arkadaşlar. Toplamda on üç tane kırmızı, elli bir tane mavi mana geldi. iki Dragon'dan. Bir tane Steel Axe düşmüş. Bir de Heavy Plate Helmet var Priest'in arkadaşlar. Bugünü bu şekilde tamamlıyoruz.
Hızlı bir şekilde grup dungeon'ı yaptık. Partimiz çok iyiydi arkadaşlar. Maalesef gene bir şey alamadık. Sadece bir Mage Elite var. Kolluk. O da para etmiyor. Yine boş geçtik <laughs> maalesef. Bu arada Crystal Fortress açıldı. Mount Race de açıldı. Bayağı bir item düşüren arkadaşlar oldu. Şu anda piyasaya bayağı item girdi arkadaşlar. Videoya biraz geç giriş yaptık arkadaşlar. Darkness'tan çıkıyoruz. Boss'tan bir item alamadık. Değerli bir item alamadık. Üzerimize çöpler düştü. Evet, şu anda Darkness'tan attı. altı tane kırmızı, yirmi tane mavi potumuz var. Ve Darkness'tan alabildiğimiz bunlar arkadaşlar. Bugünün Darkness'ını da böyle tamamlamış olduk. R P'yi bitirdik arkadaşlar. Şöyle R P'mizi yaptık. Şöyle Undead'imizi de alalım. Sırayla yapıyoruz. Solo zindanımıza girdik arkadaşlar. Bir tane shield attı. Bir blade var. Bir de magelerin pantolonundan geldi. Maalesef bir şey alamadık. Bir skill book bari olsaydı iyi olacaktı. Skill açacağız yetmişi. Biraz beklememiz gerekecek anlaşılan. Maalesef ikinci solo zindanımız da boş çıktı arkadaşlar. Toplamda on bir kırmızı, elli üç tane mana aldık. Bir de bunları düşürebildik. Boş geçtik gene. Şu anda akşam sekiz açılışta. Biz de tıkladık. Bir bakalım Crystal Fortress'ta neler yaşayacağız. İlk kez giriyoruz. Şöyle N P'mizi de gösterelim arkadaşlar. N P durumumuz da böyle. Bakalım bizi nasıl sınıflandırıp hangi partiye atacak. Evet, parti durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradan bir bakalım şöyle. Zannedersem buff var. Şöyle iyi başladık. Bakalım ileride neler olacak. Birini daha aldık. Bir arkadaş daha aradan çıkarttık. Bu taşlar bizim saklanmamıza yarıyor okçulardan. Birini daha kestik. Böyle böyle elimizden geldiğince temizlik yapacağız arkadaşlar. Karşı tarafta bir çaba gösteriyor. Oğlum ona değil lan, şunu atacağım lan. Hayret bir şey ya. Tamam, şimdi yüklen şuna. Bir daha vur gitsin. Bir daha vur gitsin. Tamam. Parti başkanına yürüyelim. Çok rahat kazandık ya. Vallahi helal olsun. Elinize sağlık. Çok rahat oldu.
Şöyle müsait bir yere geçelim. Mesajlar. Gördüğünüz gibi yukarıda mesajları tıkladığım zaman görebiliyorsunuz Elite Chest olarak. Ya da buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, al diyorsunuz. Şu anda chest'imiz geldi. Ya mektuptan alıyorsunuz ya da burada inbox'tan alıyorsunuz. Aynı yere gidiyor ikisi de. Şöyle yapalım. Açamadık inventory'yi. Bir tane skill book düşürdük arkadaşlar. Grup dungeon'daki durumumuz bu. Biraz önce Crystal Fortress'a girmiştik. Orada video kaydı yapamadım. Crystal Fortress'ta kazandık arkadaşlar. Kutumuzu aldık. Evet arkadaşlar. Düşürdüğümüz itemlerin payını alacağız şimdi Mehmet kardeşimizden. Mehmetciğim atayım mı trade?
Atıyor mu Burhan abi?
Tıklayabilirsem atacağım da nedense şöyle bir hareket edeyim.
Ben atayım da bekle.
Sen tıklamıyorsun, ben tıklayamadım.
Ee, yedi dört yüz elli on dört dokuz yüz veriyorum sana abi.
Bir aynen öyle. Hem İsa'nınki hem benimki. yedi dört yüz elli, yedi dört yüz elli. Vallahi bereket versin. Teşekkür ederim.
Ee, kim kaldı?
Al sana deş atayım ama atamadım.
Ha, ha. Var bende var.
Benimkini ne zaman vereceksin? Ben zindandayım. Sonra alırım ben benimkini.
Payımızı aldık arkadaşlar.
Hı hı, veririm ben sana.
Bunu da hostese koyuyoruz. yedi dört yüz ellisi İsa arkadaşımızın. Bugün de Darkness'a girdik arkadaşlar. Bir tane Epic Rune düşürdük. Diğer düşen itemlerimizi de bu şekilde Darkness'ı tamamlamış oluyoruz şu anda. Land of Despair arkadaşlar. Easy olarak gireceğiz. Bu da bizim Priest'imiz, yan karakterimiz. Bununla biraz ilgilendik. Şu anda elli sekiz level'e geldi. Okçumuzla değil de artık Priest'e giriyoruz Land of Despair'lere. Easy olarak bir gireceğiz. Bakalım bize neler verecek zindan. Şöyle içeriye bir girelim. Pelerinimiz bitmiş. Magical Looter'ımız duruyor. Şöyle yapayım arkadaşlar. Üzerimizde şöyle bir setimiz var. Kendimiz bastık. Silahımız görevden gelen. Bir tane de kendimize kurt set bastık arkadaşlar. Takılarımızı da bu şekilde sekize tamamladık. Klandan Mehmet arkadaşımızın vermiş olduğu bir belt var. Diğerlerini de düşürdük. Şu anda karakterimiz bu şekilde arkadaşlar. S T R Priestess şöyle göstereyim. Full S T R verdik.
Skill dağılımımızı da gösterelim. Skill dağılımımızda heal kırk, buffer elli altı şu anda. altmış level olunca şuradaki fiziksel defansı açacağız arkadaşlar. Ee, bin beş yüzü açmak için bu şekilde bir dağılım yaptık. Yavaş yavaş yükseltip gideceğiz bunu da. Farm çarı olarak kullanacağız. Şuradan buff'ımızı, A C'mizi alalım. Dungeon'ın sonunda görüşmek üzere. İkincisi de boş çıktı arkadaşlar. İkisini de easy olarak girdik. beş tane kırmızı, otuz dokuz tane de mavi pot aldık. Bugünün zindanları maalesef böyle geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önce pazardan bir tane skill book aldık. Bir skill book'umuz eksikti. üç milyon yedi yüze aldık. Şu anda on beş tane skill book'umuz oldu ve Rogue'mizin yetmiş okçu skillini açacağız. Üzerimizde yirmi beş milyon, yirmi altı milyon para var. yirmi beş milyon harcayacağız. on beşte skill book lazım. Evet, şu anda K harfine basıyorum. Archer'ı seçtim arkadaşlar. yetmiş skill'im burada. Üzerine mouse'la tıklıyorum. Seçiyorum. Gördüğünüz gibi bakın tekrar gösteriyorum. yetmiş skill ediyorum. Skill book. Bu, e, genellikle Tome of Ability Inferno'dan düşüyor arkadaşlar. Inferno'daki boss kesince. Şu anda bir skill book'u seçiyoruz. on beş tane skill book, yirmi beş milyon da gold istiyor ve şu anda C F W öncesi unlockluyoruz ve hayırlı olsun arkadaşlar. yetmiş skill'ini de açmış bulunuyoruz. yetmiş skill'ini gördüğünüz gibi hasarı yüzde üç yüz altmış, altmış skill'inki üç yüz yirmi, böyle bir farklılık var. Hayırlı olsun diyelim kendimize ve C F W'ye bu skill'le gireceğiz artık. Yeni C F W'de bakalım neler yaşayacağız. Evet, bu gece de C F W'ye giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir durumumuzu gösterelim dedik. Son saniyeler bayağı da bir yetmiş üstü oyuncu var. iki bin beş yüzün üzerinde bir sayı. Şu anda geri sayım tamamlandı. Şimdi içeriye çekmesini bekleyeceğiz.
Rahat kazandığımız bir C F V oldu arkadaşlar. Hemen şuradan Auction House'a geçiyorum. Chest'imizi alıyoruz. Diğer chest'lerimizi sattık arkadaşlar. Hemen şöyle bir de hostesimizi gösterelim. Bankamızı. Banka dedik. Şu anda yetmiş iki milyon paramız var. S C'lerimizi bırakıyoruz. Üstümüz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Görev itemleri yan çarlar için lazım olur diye bıraktığımız basılacaklar var. Bunlar niye buraya gelmiş? Yanlış koymuşuz. Neyse. Gördüğünüz gibi bir tane Earthshaker'ımız var. Bugün düşürdük onu, oraya koyduk. Şöyle de arkanalarımız hala duruyor arkadaşlar.
Şu anki durumda bankamızda bu şekilde. Şöyle üstümüzü de gösterelim. Şu anda bir değişikliğimiz yok. Bir ayakkabı basacağız ama ilgilenemedik, henüz basamadık. Sweetness ringimiz de duruyor. Bunu da satmayı düşünüyoruz. Vixen yedimiz, görev boğumuz da var lazım olur diye. Şu anda üstümüz bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şey nerede ya alt F dört tuşu? Vallahi dün yirmi bir milyondu. Arkada hareket var. Lunas kalmış. İsa görev, görevi alıp gelsene. Çekeyim lan ben seni. Hadi al da gelsin görevi. Büyük konuşma. Yarın açıklayıverirler. Ulan Andite, Andite'deydi ya. İmperial düştü ama pres.
Var. <laughs> Şifre şifre yazdım. G T A Vice City. Ne oldu? Hayırdır buna slotu bastılar. Ya buradan item düşüyor diye mi geldiler? <laughs> Şansa bak. Lan bu slotu bu slotu bir yere kaydedin.